Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Kamuran, Kamuran'ın Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kahvaltılık serimize başlıyoruz. Kahvaltılık serimizde ilk videomuz ne olacak merak ediyorsunuzdur. Omletli bamya, bamyalı omlet daha doğrusu. Nasıl olacağını sizlere açıklayayım. Malzemelerimiz bunlar. Kekik, karabiber, pul biber, tuz, beyaz biber, tereyağı, yumurta, domates, dolmalık biber, sivri biber ve bamya. Arkadaşlar yapılışına geçmeden önce size birkaç tane püf noktasını söylemek istiyorum. Bunlar püf nokta olarak şöyle söyleyeyim. Bamyaları arkadaşlar güzelce yıkıyoruz. Bol suyla. Yıkadıktan sonra hemen pişirmeye başlamıyoruz. Çünkü bamya içine su çekebilir, uzayabilir falan. O olmaması için bol suyla yıkadıktan sonra arkadaşlar güzelce bir havlu yardımıyla veya peçete yardımıyla siz nasıl isterseniz güzelce diziyoruz tek tek. Ondan sonra üstünü kapatıyoruz. Bir yaklaşık 5 dakika falan beklemeniz yeterli olur. Ondan sonra kesilişine geçeceğiz zaten. Evet arkadaşlar, şimdi bamyanın ayıklanışına geçelim. Birkaç tane ayıkladım, ben sadece size göstermek amacıyla şey yapıyorum. Bamyayı arkadaşlar şu baş kısmını böyle değil. Normal bir elma soyuyormuş gibi arkadaşlar. Soyuyoruz böyle. Şöyle. Bir tane daha gösteriyorum. Alıyoruz. Normal bir elma soyuyormuş gibi. Bıçağı değil, sadece bamyayı çeviriyoruz. Ve bunları yaptıktan sonra arkadaşlar kesinlikle yıkamayın. Çünkü yıkadığınız zaman şöyle diyeyim, bamyanın başını kestiğimiz için içine su alıp uzama ihtimali var. Evet arkadaşlar, şimdi bamyalarımızın doğranışına geçelim. Alalım şöyle güzelce. Bamyalarımızı arkadaşlar yuvarlak yuvarlak kesiyoruz. Güzel güzel.
Evet arkadaşlar, bunları güzelce kestim, hatta şöyle göstereyim. Bunlara bamya omleti değil de çiçek omleti bile diyebiliriz. Çünkü çok güzel çiçek çiçek duruyorlar. Evet, şimdi biberlerimizin doğranışına geçelim. Biberlerimizin doğranışına geçelim. Normal her zamanki gibi biber doğruyormuş gibi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sivri biberlerimizi güzel güzel doğradım. 2 tane sivri biberi. Dolmalık biberimizi arkadaşlar normalde şu baş kısmını kesip de alıyoruz. Ama yani ona yapmaya gerek yok. Direkt ben ortadan ikiye bölüp içine alıyorum. Sivri sivri uzun uzun kesebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi dolmalık biberimi de sivri biberlerin yanına alıyorum. Domatesin kesilişine geçiyorum. Domatesimizi de ortadan ikiye bölüyoruz. Küp küp doğruyorum arkadaşlar ben. Yeniden tabağa alıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu arada tereyağımızı da ocağımıza koyabiliriz. Ocağımızın altını açalım. Ben şu kadar tereyağı kullanacağım. Yaklaşık bir 10 gram kadar. Evet arkadaşlar, şimdiki yağımız kızdı. Bamyaları içine atıyoruz. Bamyaları hafif kavuracağız, pişireceğiz yağın içinde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bamyalarımız kızardı. İçine sivri biber ve dolmalık biberlerimizi de atıyoruz. Güzelce bunlar da pişsin. Evet arkadaşlar, şimdi bamyalarımız güzelce pişti ve biberlerimiz güzelce pişti. İçine domatesimizi atıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi domateslerimiz güzelce kendini saldı. Altını kapatıyoruz. Kapağını da kapatıyorum arkadaşlar. Kendi kendine, kendi buharında biraz demlensin. Şimdi arkadaşlar yumurtalarımızı kırmaya geçelim. Ben buna yaklaşık bir 3 tane yumurta kullanacağım. Hemen kırıyoruz. Evet, 3 tane yumurtamızı güzelce çırpıyoruz arkadaşlar. Biraz havalı çırparsanız daha güzel olur. Ki iyicene havalansın. Yumurtanın ne kadar havalanırsa o kadar iyi olur. Evet arkadaşlar, şimdi tuzu döküyoruz. Ve beyaz biber. Ve bu arada bir tane temiz tabak alabilir miyim?
Tabii buyurun, şöyle değiştirelim.
Teşekkürler. Bunu biraz daha çırpıyoruz arkadaşlar. Tuz koyduğumuz için biraz daha köpürmesine yardımcı olabilir. Evet arkadaşlar, istediğimiz kıvam bu. Köpürecek. Şimdi biberlerimize ve bamyamıza bakalım. Çok güzel.
Şöyle hafif bir karıştıralım. İçine yumurtamızı dökelim. Altını da açalım. Şimdi güzelce bunlar pişecek. Evet arkadaşlar, hafiften pişmeye başladı. Bu sırada içine kekiğimizi, top kekik ezdirerekten atıyorum. Karabiber fazla değil. Acı isteğe bağlı. Biraz da böyle karıştıralım. Evet arkadaşlar, yumurtamızı güzelce yaydırdık. Şimdi iyicene pişiyor. Altına yanmaması için çok hafif köşelerinden su koyabilirsiniz. Güzelce bu kabarmasını da sağlayabilir. Üstünün de tam pişmesi için arkadaşlar kapağını da kapatacağım. Ki kendi buharında güzelce üstü de pişsin, altı da tam bir şekilde pişsin. Evet arkadaşlar, sizler için sunumumu hazırladım. Bence çok güzel bir sunum oldu. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Aşağıdan abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler. Afiyet olsun.